Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Çekimlere bir ara ara verdik. Evde tadilat vardı. En son çekimde de bütün tavuk yapmıştık. Tavuğun pişimi pratik olduğu için hızlı çekim yaptık. Kimse bir şey anlamamış. Takipçiler abi detaylı olarak anlatırsan iyi olur dediler. Biz de tekrar bir bütün tavuk çekimi yapıyoruz şu an. İki tane bütün tavuğumuz var. Sosladık onları. Yoğurt, pul biber, toz biber, salça, zeytinyağıyla güzel marine ettik. Bu şekilde havucumuzu, patatesimizi, kuru soğanımızı, biberimizi. Şu otuz liraya arkadaşlar tavuk pişirme aparatı, fırında tavuk pişirme aparatı. Çok da pratik. Dediğim gibi patates, kuru soğan, sivri biber, domates, havuç. Bunları aparatın şu şekilde tepsi şeklinde içine dizeceğiz. Üstüne tavukları koyacağız arkadaşlar. Geçen sefer detaylı anlatamamıştık. Gerçi tavuk güzel pişmişti ama hızlı çekim yaptık. Şimdi dediğim gibi soslanmış kırk beş günlük yaklaşık iki buçuk kilo civarında tavuklarımızı şu şekilde. Normalde bu tek tavukluk aparat arkadaşlar. Ama biz fırın sıcaklığı varken arada iki tane çıkartalım diyoruz. Boşa gitmesin sıcaklık. Şu şekilde ara boşluktan içeri sokuyoruz. Keşke konu komşu da şu otuz liralık aparattan alsa da arkadaşlar onların da tavuğunu pişirmiş olsak. Sonuçta bir tane de tavuk pişirseniz, on tane de tavuk pişirseniz fırındaki sıcaklığı alabilmeniz için yaklaşık iki saat fırını yakmanız lazım. Şu şekilde iki tane tavuğu koyduk arkadaşlar. Tepsiye altına patatesleri, havuçları, soğanları karışık bir şekilde atıyoruz. Neresine ne denk gelirse hiç önemli değil. Sonuçta bunlar tam iki saat pişecek arkadaşlar tavuğun altında. Şu şekilde dolduruyorum etrafını.
Bunun fazla detayına özenmenize gerek yok. Bunlar dediğim gibi iki saat fırında kalacağı için bir şekilde pişiyor arkadaşlar. Şöyle havuçlar, soğanlar, patatesler şu şekilde etrafını dolduruyorum. Biberler bütün bütün. Bunlar da kırmızı biberler arkadaşlar, şu şekilde. Gördünüz değil mi? Sarımsaklar, acı süs biberler bahçeden topladığımız şu şekilde. Devamında bir kaşık salçamızın içine büyük su bardağıyla bir su bardağı su koyuyoruz. Üzerine karabiber, şu şekilde pul biber, toz biber, kekik, biraz da yağ ilave ediyoruz. Tuzunu da atıyorum. Salçalı sosu şu şekilde arkadaşlar hazırlıyorum. Tabağın dibinde kalan sosları da üzerine atıyorum arkadaşlar. İsraf olmasın. Dediğim gibi keşke konu komşuda şu otuz liralık tavuk aparatı olsaydı. Bir tane de pişirseniz, otuz tane de tavuk pişirseniz aynı ateşi yaktığınız için yazık günah arkadaşlar. Keşke fırınımıza otuz tane tavuk atabilsek. Öyle fırınımızın genişliği müsait ama yok. Ne yapalım? Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle sosumuzu bakın. Görüyorsunuz değil mi? Tam iki saat fırında bekleyecek arkadaşlar. Şu şekilde güveçte hamurumuz da var. Ekmek yapacağız arkadaşlar. İlk önce hamuru atıyorum. Ekmeğimiz yerini bulsun fırında.
Şu an tam dört yüz derece. Şu şekilde atıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, her şey hazır. Şu şekilde bismillah. Tavuğumuz. İki tane bütün tavuğumuz arkadaşlar. Tam iki saat. Başlangıçta dört yüz derece. Sonradan aşağı yukarı yüz seksenin altına düşüyor. iki saat sonra şu şekilde astım arkadaşlar. Şöyle yakın çekim yaparsam ekmekle beraber. iki saat sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, akşam altıyı beş geçe aş fırına attığımız tavuk şu an aşağı yukarı saat yedi buçuk oldu. Hava karardı. on birinci aydayız. Hava da soğuk. Pişmesini beklerken bahçede ateşi de yaktık. Kendimizi de ısıtalım dedik. Aşağı yukarı yarım saatimiz kaldı. Onu beklerken biz de bahçede şöyle güzel bir ateş yakalım. Kendimizi de pişirelim dedik. Yarım saat sonra inşallah tavuğumuzu alacağız. Ekmek de pişmek üzere. Dediğim gibi kış ayındayız. Ya fırının başında ateş yakıp bekleyeceksin ya da evin içinde bekleyeceksin. Biz bahçede ateş yakıp bekliyoruz arkadaşlar. Yerimiz müsait. İnşallah fırından güzel bir şey çıkacak. Yarım saat sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar. Şu an gizli çekim yapıyorum. Aşağı yukarı bir buçuk saati geçti. Şöyle usulca içeri bakıyorum. Bakar mısın? Şöyle. Kimseye çaktırmayın arkadaşlar. Tavuk ve ekmek nar gibi pişmiş. Şöyle gösteriyorum. Hemen kimseye çaktırmadan kapatıyoruz. Bir on beş dakikası daha var. Arkadaşlar, emeğe saygı diyoruz. on birinci ayda on üç derece hava sıcaklığında tavuklu ekmeği pişirmek için resmen burada işkence çekiyoruz. Bahçeye ateş yaktık. Tavuklu ekmek pişsin derken kendimizi de ısıtalım dedik. Aşağı yukarı tam iki saattir şu bahçedeki ateşin başında oturuyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Fırındaki tavuk ve ekmek pişmek üzere. Yavaş yavaş salatamızı bir söğüş yapalım.
YouTube'da bizi takip eden arkadaşlar diyor ki abi şu senin soğan kesmene hayranım diyor. Montaj mı acaba çok merak ediyorum diyor. Sanki elini keseceksin diyor ama yok arkadaşlar. Sonuçta biz bu işe emek verdik. Bu işi severek yapıyoruz. Bakmasak da görmesek de bu bıçak bu kuru soğanı keser arkadaşlar. Herkes sevdiği işi yapacak. Tavuk ve ekmek pişmek üzere. Biz de şu şekilde bir tablacı salatası hazırlıyoruz. Elimizdeki bıçak arkadaşlar hiç şakası yok. En ufak bir şeyde elinizi götürür. Şöyle biraz sumak atıyorum. Biraz tuz. Şöyle biraz da yağ döküyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi emeğimizin karşılığını almak üzereyiz. Aşağı yukarı tam iki saat on beş dakika oldu. iki saat on beş dakika. Buyurun. Şöyle ekmeğimiz, tavuğumuz hepsi burada arkadaşlar. Şöyle.
İlk önce güveçte ekmeğimi alıyorum. Allah. Şu şekilde. Bunlar sıcak arkadaşlar. iki yüz üç yüz derecede bir şey almak kolay değil öyle. Dışarıdan kimseye kolay gelmesin. Buyurun. Şu güveçte ekmeğimiz arkadaşlar. Şu şekilde. Yani bu işler basit işler değil. Sırada buyurun gelin. İki tane iki buçuk kiloluk tavuğumuzu alıyoruz arkadaşlar. Gerçekten bu işler öyle göründüğü gibi basit değil arkadaşlar. Yani bunlar iki yüz üç yüz derecede pişen şeyler. Allah. Buyurun. Tam iki saat on beş dakika. Bu şekilde. Buyurun. Ekmeğimiz bu arkadaşlar. Güveçte ekmek. iki tane tavuk. Bunlar biberler. Buyurun. Yani bunda yapmacık bir şey yok. Şu şekilde yandan butunu alıyorum. Of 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 of. Şu şekilde koyuyorum. Mis gibi pişmiş. Yanına bir tane biber. Ekmeğimiz. Güveçte pişmiş ekmeğimiz arkadaşlar. Buyurun. Bu şekilde arkadaşlar. Yanına sumaklı salatamızı şu şekilde koyuyoruz. Bizim yapacağımız bu. Ekmek mis gibi kokuyor ya. Değil mi arkadaşlar? Mis. Yani yapacağımız bu. Bu şekilde nar gibi pişmiş tavuğumuz. Ekmekli domates, kuru soğan, patates, sivri biber. Bizim yapacağımız bu arkadaşlar. Bizden gelen bu.
Bakın ekmekten çıkan dumana bakar mısın? Elim yandı ya. Hala duman tütüyor. Bizden bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı takip edin.